Hepinize selamlar tekrardan. Biliyorsunuz bugün 10 Haziran Çarşamba İstanbul yarışları ile ülkemizde de at yarışları başladı. Ben de bugün uzun zamandan sonra ilk tahminimi verdim. Fakat çok iyi bir tahmin değildi. Açıkçası hiç kendime yakışmayacak bir tahmindi. Haklı olarak da tabii ki yani bir tane videom 3500 izlenme almış ki kötü bir rakam değil, gayet iyi bir rakam benim için. Bu 3500 kişiye karşılık da tabii ki sorumluluklarım olduğuna inanıyorum. O yüzden haklı olarak tabii ki birinci altılıda mesela işte Şahin Semih sonlarda verdim. Bir de Jack Sparrow'u bildim. Haliyle ilk altılıda mesela 4'te kaldım. 66 bin lira gibi bir rakam verdi. Güzel bir rakam verdi. Fakat tabii ki ikramiyenin yüksek verilmesi benim kötü bir tahmin vermem, 2'de kalmam veya 1'de kalmam bir bahane değil. Onun için haklı olarak sitem edenler, mesaj atanlar da oldu. Çok haklılar kendileri. Hiç kendilerine kızmıyorum. Bu tabii daha çok beni biraz daha kamçılıyor. O yüzden de daha dikkatli olarak yarın mesela Ankara ve İzmir yarışlarına full konsantre ve çok daha böyle yani başarı yüzdemi çok yükseltecek şekilde çalışacağım. Bu videoyu da niye çektim? Birincisi bunu belirtmek istedim. Kendileri haklılar bana sitem edenler. İkincisi ben her mesela verdiğim tahminden sonra işte başarısız olduğum yarışlarda tekrardan bir geriye dönüp bakıyorum. Yani nerede hata yaptım, nerede yanıldım, nerede eksikliğim oldu diye. Bazı gördüğüm noktalar var. Bunları da sizlerle paylaşayım. Siz de bunları dikkate alın. Bir dahaki önümüze böyle programlar çıktığında yani ben unutsam bile siz unutmayın en azından ders çalışırken. O yüzden bunları sizlerle paylaşayım en baştan. Birinci koşuda biliyorsunuz 9 numaralı oğlum Fatih geldi. Bu yarışta özellikle 7 numaralı Buz Kralı çok işte binini durarak 6-7 falan galop yapmıştı. Dün için bu mesela çok uçan kaçan atlar, taylar hiçbiri çok güzel başarı elde edemedi. Baktığımda genelde yarışları kazanan tayların genelinde iç pistte özellikle idmanlarını yapıp, galoplarını yapıp ve güzel dereceli galop yapan safkanlar kazandığını fark ettim. Yani dünkü bu çarşamba günkü program için sadece tay yarışları değil, iki tane koşu hariç hemen hemen koşunun 10 koşunun 8'ine baktığımda idmanlarını iç pistte yapan safkanlar hep başarılı olmuş, yarış kazanmışlar verdikleri aradan sonra. Birinci ayakta 9 numaralı oğlum Fatih Biliyorsunuz ben AGF'ye baktığım zaman işte yarışlar başlamadan önce birinci at çıkıyordu. Baktığımda da sonra idman pistini açıp izledim. Zaten 2 numaralı Crispy ile beraber bir galop yapmıştı iç pistte. Crispy buna oğlum Fatih'in yanında çok daha rahattı. Bu kazandıktan sonra onun da geleceğini zaten tahmin etmiştim ama orada Karataş'ın Milli Safkan'da son 600'ünü iç pistte yaptığı işinde de iyiydi. Fakat start verildikten sonra muhtemelen yarış içinde atlardan korktu ve kafayı dikti. Bir anda geri kaldı. Daha sonra da yarış içinde pek adapte olamadı. Geldi 5.lik yaptı. O safkana dikkat edin. Bakın bundan sonraki yarışında muhakkak ki yarış içinde kapalı gözlük takılacaktır bu safkana ve yarış kazanacaktır. Bunu da not alın. Dediğim gibi ilk koşuda 9 numaralı oğlum Fatih iç pistte 855-26 rahat bir galop yapmıştı ve kazanmayı başardı. Daha sonra ikinci koşuda 2 numaralı Şahin Semih geldi. Ben bu safkanı bu kadar iyi koşacağını beklemiyordum. Aslında iç pist, yani sentetik pist yaptığı galobunda 850 derecesi ultra bir dereceydi. Yani bir İngiliz atı derecesiydi. Tamam, sentetik pist hafif çim pist gibi ama yani en azından 52 falan yapıyor Arap atları genellikle 800'ünü. Bu safkan 50 yaptı. Ben burada 3 tane 800 metre işlem bu yarışa giriyor diye baktığım zaman bülteni gördüm. Ve o yüzden biraz eksik koşabileceğini düşündüm. Kilosu da ağırdı. Fakat safkanı iyi hazırlamışlar. İnanıyorlarmış ki de 62 kilo gibi bisikletle koştu. Ve apranti indirimine gitmediler. Çıktı gibi de yarışı kazanmasını bildi. Bekir zaten favorilerden biriydi. İkincilik yaptı arkasında. Önde tabi rahat bir tempo kuran Şahin Semih formu iyi olunca Bekir'in ataklarına sonlarda cevap verip kazanmasını bildi. Altıgen 3. yanda biliyorsunuz burada Onar Bey isimli safkanı ben bank olarak önermiştim. Yaptığı yarış derecelerine baktığımda iç pistte 1000'in 6, son 425 gibi bir dereceyi görünce tabii ki işte demin anlattığım olay, ona kapıldım ama bundan sonra böyle dereceleri dikkate almayacağım. Bence siz de sentetik pist yapılan derecelere dikkate almayın. 1 numaralı altın kaplı iç pistte yapmıştı uzun galoplarını. Çok böyle aşırı güzel bir galopları yoktu ama Kaysbert olmasıyla birlikte sonlarda yaptığı splitten de Onar Bey'ini geçmeyi başardı. Hem Kaysbert hem de iç pistte galoplar yapıldı, birleşince bir de erkek bir tay. 10 numaralı Onar Bey sonlarda bu safkanı direnemedi. Onar Bey bir de ben 400'ünü 23 gibi starttan bir iş yapmıştı. Ona da çok inanmıştım. Ama dediğim gibi sonlarda nefesi yetmedi. Altıgay'ın 4. koşusunda ise biliyorsunuz Umutlu kazandı bu yarışı. Burada ben özellikle Umutlu ve Ulubatur'un ön tarafta gidip birbirlerini yıpratacağını düşünmüştüm.
Fakat Ulubatur hiç gitmedi üstüne. Yani ağzı yırtıldı atı tutmaktan neredeyse. Ayhan Kurşun tarafından. Bu sefer de Umutlu da önde aldığı avansı kazanmasını bildi. Umutlu'ya da baktım iç pistte mi hazırlanmış diye. Fakat Umutlu sentetik pistte hazırlanmış bu yarışa. Burada gün içindeki kazanan safkanlardan iki tanesi. Bir Şahin Semih, bir de Umutlu sadece sentetik pistte hazırlık yapıp bu yarışa giren safkanlarda kazananlar içinde. Diğer koşularda Jack Sparrow zaten malum iyi bir safkan. Hep gelip ikinci oluyordu. Bir türlü kazanamıyordu. Baktığım zaman bu safkan da hep iç pistte düzenli galoplarla hazırlanmış. Ki keza arkasında ikinci olan 7 numaralı Kayovası da yine sürekli galoplarını ve sprintlerini iç pistte yapmış. Burayı zaten vermiştik. 6. koşuda ben özellikle Just for All'ı çok ön planda tutuyordum. Çok faul yedi. O kadar faul yemesi Bratislava'yı geçebilir miydi? Bilmiyorum. Geçebilirdi de. Çok iyi koştu. Bu safkanda iç pistte düzenli hazırlandı. Daha sonra Bratislava'da zaten formunun zirvesindeydi. Bu safkanda yarış kazanarak verdiği aradan sonra bu yarışa giriyordu ve iç pistte yaptığı düzenli idmanlarla burada da gene formunun zirvesinde olduğunu gösterip kazanmayı bildi. 7. koşuda 1 numara Mengap zaten AGF'lerden biriydi. Bu safkanda baktığım zaman iç pistte yapmış hep sürekli galoplarını. Call to Victory'nin için zaten diyecek bir şey yok. Kalite bir safkan kazanmasını bildi. 5. ayakta Chris Bey, 2 numaralı Chris Bey biliyorsunuz ilk ayakta koşan 9 numaralı kazanan safkanla beraber yapmıştı galobunu iç pistte ve onun yanı çok rahattı. Zaten o geldikten sonra ben tahminlerimde vermedim ama bir arkadaş benim yorumlarıma yazmıştı. Yorumlarda bu safkanı işte değerlendirmek lazım diye. Baktıktan sonra tekrar idman pistini izledikten sonra yanında tutuyordu bu safkan. İlk ayakta kazanan 9 numaralı safkanın. Fakat ben işte biraz da babası Oymak Bey diye dün pek ön planda tutmadım. O da kazanmasını bildi. İç pistte 855, son 426 rahat bir galopla bu yarışa giriyordu. Demek ki iç pistte hazırlanan safkanları ön plana almanızı önereceğim bundan sonra da. Yani öyle çok binini 6 yapmış, son 400'ünü 25 yapmış ama sentetikte yapmış taylar genellikle yarış içinde zorlanıyorlar. Son koşuda 4 numaralı Lasting Memory'de baktığım zaman düzenli bir şekilde iç pisti yapmıştı galoplarını. Bu safkan da dün kazanmasını bildi bugün için. Günün kritiği bu şekilde yaptım. İkinci altlıyı bulmam lazımdı halbuki. İlk altlıyı tamam bulamadık ama Kaltı Victory gibi sağlam bir tek varken bu ikinci altlıyı benim bulmam lazım. En azından 500 lira gibi bir ikramiye verdi. Yani Bratislava ve Crispy'yi kuponuma ilave edip sizlere önersem ikinci altlıyı bulmuştuk. Belki bir nebze de olsa fazla da sistem yememiş olacaktım. Şimdi yarın Ankara ve İzmir'de çok güzel iki tane program var. Gene bence çok iyi paralar vereceğini düşünüyorum, tahmin ediyorum. İkisinin de idman pistleri de yayınlanmış. İkisini de seyredeceğim. Galoplarını bir şekilde sıkı bir şekilde çalışma yapacağım.
Ona göre de sizlere tekrar bu altılı şablonu önereceğim. Değerlendirip değerlendirmek sizlere kalıyor. Yalnız böyle görüntülü video çekmeyeceğim biraz çünkü video uzun olabilir. O yüzden yüklemesi de zor oluyor. Program üzerinden yorumlarımı anlatarak çekeceğim. Hem daha çok yükleniyor videolar hem de fazla megabayt götürmüyor. Bakalım yarın nasıl sonuçlar alacağız. İzmir ve Ankara tahminlerim için görüşmek üzere. Hoşça kalın.